Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün 2024-2025 eğitim öğretim yılı için kurs talebi ve kursiyer kayıtları ile ilgili yapılan yeni düzenleme gereği kursiyerlerimiz kurs taleplerini ya da var olan kurslara kayıtlarını online, çevrim içi olarak bakanlığımızın e-yaygın meb.gov.tr adresini kullanarak yapabileceklerdir. Bu işlemlerin sağlıklı yürütülebilmesi, kursiyerlerimizin herhangi bir sorun yaşamaması için bu işlemlerin nasıl yapıldığını adım adım anlatmaya çalışacağız. Öncelikle kursiyerimizin e-devlet bilgilerini yanında bulundurmasını istiyoruz. Arama motorunu açarak, herhangi bir arama motorunu açarak e-yaygın yazıp arama işlemi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra açılan sonuçlarda Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-yaygın meb.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra E-Devlet girişi bölümüne tıklıyoruz. TC kimlik numaramızı yazıyoruz. E-Devlet şifremizi yazıyoruz. Ve giriş yap butonuna basarak başvuru yapacağımız alana geliyoruz. Burada başvurular bölümümüz var. Kursiyerlerimizin başvurular bölümüne girmesini, kurs kayıt işlemleri bölümünü açmasını, öncelikli olarak kişisel bilgilerini doldurmasını istiyoruz. Burada amacımız kişisel bilgilerini doldurarak eğitim durumunu, çalışma durumunu, varsa engel durumunu, kurs açıldığı zaman iletişim kurulabilecek bir telefon adresi, telefon bilgisi, e-posta adresi bilgilerini erişebilmek adına bunların doldurulması gerekiyor. Başvuruyu kendi adınıza değil, ailenizdeki bir birey adına, yani çocuğunuz ya da vasisi olduğunuz kişi için yapacaksanız aile bireyleri bilgileri bölümüne tıklayıp aile bireylerini sizin hangisi ise buradan seçiminizi gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra onun bilgilerini dolduruyorsunuz ve yine kaydet butonuna basarak aile bireyiyle ilgili bilgileri doldurmuş oluyorsunuz. Kaydet işlemini gerçekleştiriyoruz. Kimlik bilgileri güncelleme işlemi başarılı şeklinde uyarıyı görünce kimlik kişisel bilgilerin tamamlanmış olduğunu anlıyoruz. Daha sonra halk eğitim merkezlerinden birindeki bir kursa kaydolmak istiyorsanız kurs ön başvuru yap bölümüne basıyoruz. Buradan hangi ilde olduğunu seçiyorsunuz. Hangi ildeki kursa katılmak istiyorsanız. İlçeyi seçiyorsunuz. Kurs adını yazabilirsiniz. Bütün kursları görmek istiyorsanız, Mardin ilinin Artuklu ilçesindeki tüm kursları görmek istiyorsanız aktif kursları, kursları listele butonuna basarak Var olan tüm kurslarla ilgili listeyi ekranda görebilirsiniz. Her satırda kursun numarası, kursun adı, ili, ilçesi, kurumu, hangi eğitim şekliyle verildiği dersin, kursun, yapılacağı yer, başlama ve bitiş tarihi, kursun saat süresi, bir de özellikle dikkat etmenizi istediğimiz kontenjan bölümü. Bu kontenjan bölümünün başvuru esnasında baş kontenjanın dolu olmaması gerekiyor. Yoksa kayıt esnasında size hata mesajı verecektir. Ders planını hangi günlere planlandığını, hangi saatlerde olduğunu buradan kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafta sonu bir kurs bu. <clears throat> Saatleri de saat 9 ile 12.20 arasında yapıldığını da görebilirsiniz. Kaç ay süreceğini, hangi zamanda biteceğini buraları kullanarak kontrol edebilirsiniz. Kursa katılım şartları her kurs için kendi özelinde katılım şartları değişken olabilir. Bunları kontrol edilmesini istiyoruz. Kaç kursiyer olması gerekiyor? Yaşın kaç olması gerekiyor? En az 13 yaşında mesela bu kurs için 13 yaşında olması gerekiyor. Eğitim seviyesinin ilkokul olması gerekiyor en az. İlk, orta, lise, üniversite ya da diğerleri olabiliyor. Bunları kontrol ediyoruz. Özel bir şartı varsa, meslek kursuysa, engel durumu varsa, kursiyerin sağlık raporu varsa bu bilgilerin mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Bütün bu kontrolleri yaptıktan sonra sizin bu kursa kaydınıza engel teşkil etmeyecek bir durum varsa sağ tarafta kayıt ol butonuna tıklayarak kursa kayıt olmak için gerekli tüm şartları taşıdığınızı, asıl kayıt için gerekli evraklarımla birlikte kurs başlamadan önce kuruma müracaat etmem gerektiğini kabul ediyorum butonuna tik atıyoruz, kutusuna tik atıyoruz ve kaydet butonuna basarak kursa kaydımızı gerçekleştiriyoruz. Amacımız aile bireyleri için başvuru yapmaksa bu sürecin kayıt sürecini yapmadan önce en üstte aile bireyleri için başvuru yap kutucuğuna tik atıyoruz. Açılan listeden aile bireyini, çocuğunuz ya da vasiniz hangisi ise seçiminizi yapıyorsunuz. Daha sonra yine alttaki uyarı yazısını okuyup tik atıp kaydet butonuna basarak kayıt olma sürecini tamamlıyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra ekranda mutlaka kurs ön başvurunuz kaydedilmiştir uyarısını görmeniz gerekiyor. Herhangi bir farklı bir uyarı gelirse lütfen uyarıyı okuyup ona göre işleminizi tekrar yapmanız gerekebilir. Başvurunuzu yaptıktan sonra pencereyi kapatabilirsiniz.
Amacınız bir halk eğitim merkezinde bir kursun açılmasını istiyorsanız, aktif kurslar değil, olmayan bir kurs, bunu talep ediyorsanız yine aynı menüde kurs açılması talebi bölümüne tıklayarak açılması istediğiniz kursu bu listeden seçerek kurs talebinde bulunabilirsiniz. Burada kursun adıyla ilgili bölümde yaklaşık 3743 tane kursumuz var. Kursun ismini bulmakta zorlanırsanız kursun adını buraya yazabilirsiniz. Yazıp Enter'a basarak kursu bulabiliriz. Kursun yan kısmında kurs talep et bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Kursun hangi ilde verilmesini istiyorsanız buradan seçiminizi yapıyorsunuz. Hangi ilçeden verilmesini istiyorsanız onun seçimini yapıyorsunuz. Burada dikkat etmenizi istediğimiz bir nokta daha var. O da kurs açma şekli. Özel bir durum yoksa kursla ilgili kurs açma şeklini normal statü olarak seçmenizi istiyoruz. Açıklama kısmına özel bir durum varsa onunla ilgili bilgilendirmenizi yapabilirsiniz. Daha sonra kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna bastığımız zaman ekranın sağ tarafında talep ettiğiniz kursun bilgisi, hangi il ve ilçede olmasını istediğiniz, hangi gün talep ettiğiniz, bir de en sağda talep durumu bölümünde talebin ne durumda olduğunu kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Kurs açılma talebinden vazgeçerseniz aynı ekranda açılması talep edilen kurslar bölümünde sil düğmesine basarak kurs talebinizi iptal edebilirsiniz. Katılmak istediğiniz kursları, açılması istediğiniz kurs talepleriyle ilgili bilgileri girdikten sonra kursların bölümüne tıklayarak talep ettiğiniz kurslar, tamamlanan kurslarınız, kapatılan kurslarınızla ilgili bilgilerin olduğu kişisel kurs bilgilerinin olduğu bölüme ulaşacaksınız. Buradan da başvurunuzu takip edebilir, biten kurslarınızla ilgili bilgileri kontrol edebilirsiniz. Bütün bu işlemleriniz bittikten sonra sağ üst köşedeki çıkış başlığına basarak tekrar gelen ekranda tekrar çıkışa basarak e-yaygın MEB.gov.tr adresinin ana sayfasına dönüş yaparak işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde Kurs başvurularınızı yaparak yapılacak aramaları lütfen takip ediniz. SMS ile bilgilendirme yapılabilir, telefon araması yapılabilir. Mutlaka bunları takip edin. Ve kursu açılması için gerekli olan evrakları da kursun açılma tarihine yakın bir zamanda mutlaka kurumumuza teslim etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.